Değerli basın mensupları, kıymetli vatandaşlarımız, Cumhuriyet tarihimizin en büyük afetlerinden biriyle karşı karşıyayız. Ben de şimdi hakikaten hayatımın en zor konuşmalarından birini yapıyorum. Yüreğimiz yanıyor. Acımız ve kayıplarımız çok ama çok büyük maalesef. Önce Pazarcık merkezli, ardından da Elbistan merkezli depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet, ailelerine ve yakınlarına sabır ve başsağlığı diliyorum. Mekanları cennet olsun. Yaralılarımıza Cenab-ı Hak'tan acil şifalar niyaz ediyor ve depremden olumsuz etkilenen tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Aziz milletimizin başı sağ olsun. Muhterem vatandaşlarımız, kıymetli kardeşlerim. Gün acılarımızı paylaşma günüdür. Gün dayanışma günüdür. Birlik ve beraberlik günüdür. Gün hep birlikte yaralarımızı sarma günüdür. Gün topyekün seferberlik günüdür. Bu felaketin üzerinden de ülke ve millet olarak gelebilir, bu zorlu günleri de birlikte aşabiliriz. Buna gönülden inanıyorum. İlgili kurumlarımız, sivil toplum kuruluşlarımız ve vatandaşlarımız ilk saatlerden itibaren ellerinden gelen çabayı ortaya koymaktadırlar. Ama bilmeliyiz ki ancak hala enkaz altında kalan ve bu soğukta sokaklarda olan insanlarımız, kendilerine uzatılacak bir eli bekleyen binlerce, on binlerce kardeşimiz var. Elimizden gelenin çok daha fazlasını yapmak mecburiyetindeyiz. Artık hem moloz yığınlarıyla, hem soğukla, hem de zamanla yarışıyoruz. Saadet Partisi olarak depremin hemen ardından kurduğumuz kriz masaları ile süreci an be an takip ediyoruz. Tüm imkanlarımızla ve mensuplarımızla seferber olduk. Genel Başkan yardımcılarımız ve G İ K üyelerimiz şu anda deprem bölgelerine intikal etmiş bulunuyorlar. Her bir ilimizde heyetlerimiz sahadadır. Bölgeden merkezimize aktarılan tüm veri ve talepleri değerlendiriyoruz. Tüm bu veri talepleri de resmi kurumlarımızla mutlaka paylaşıyoruz.
Önümüzdeki saatler artık çok ama çok kritik. Öncelikle yapılması gereken bazı hususları da sizlerle paylaşmayı arzu ediyorum. Kurtarma faaliyetleri ara mahallelere ve sokaklara varıncaya dek ivedilikle yaygınlaştırılmalıdır. Beslenme, ısınma ve barınma ihtiyaçları bir an evvel karşılanmalıdır. Yeterli sayıda çadır derhal kurulmalıdır. Karayoluyla ulaşılması mümkün olmayan bölgelere acilen helikopterlerle ulaşılmalıdır. Acilen her noktada tahliye koridorları açılmalı ve talep eden tüm vatandaşlarımız bölgeden çıkarılmalıdır. Kocaeli ve İstanbul başta olmak üzere iş makineleri ve vinç imkanları fazla olan illerimizden takviye ekipmanlar derhal bölgeye sevk edilmelidir. Zira bu bölgelerde hizmete hazır binlerce iş makineleri ve vinç olduğu bilinmektedir. Amasız fakatsız, bahanelere asla sığınılmadan, kesinlikle hamaset diline başvurulmadan insanlarımızın feryatlarına kulak verilmeli, başka yetkili, başta yetkililer olmak üzere hepimizin görevi olarak benimsenmelidir. Evet, bu büyük bir felakettir. Ancak Türkiye'mizde büyük bir ülkedir. Önemli olan husus imkanlarımızı doğru değerlendirerek süreci iyi yönetebilmektir. Maalesef deprem öncesi hazırlık sürecini iyi yöneti, yönetemediğimiz ortadadır. Bunu bir tespit olarak ortaya koyuyorum. Sırf tenkit mahiyetinde konuşmuyorum. Fakat en azından deprem sonrası süreci tap, sağlıklı yönetmemiz elzemdir. Yani şimdi atılması gereken adımları çok hızlı bir şekilde atmak mecburiyetindeyiz. Sözlerimin sonunda az evvel Sayın Cumhurbaşkanı tarafından açıklanan olağanüstü hal kararına dair de şunu belirtmek isterim. Öncelikle bu sürecin titizlikle takipçisi olacağımızın bilinmesini arzu ediyorum.
Elbette biz böylesine hassas bir süreçte vatandaşlarımızın lehine olacak her adımın destekçisiyiz. Bunun bilinmesini elbette arzu ederiz. Ancak olağanüstü hal yetkilerinin suistimal edilmesine ve bir sansür aracı haline dönüştürülmesine de asla rıza gösteremeyiz. Dualarımız enkaz altında kurtarılmayı bekleyen kardeşlerimiz içindir. Temennimiz bir an evvel depremin açtığı yaraları el birliğiyle sarmaktır. Cenab-ı Hak yar ve yardımcımız olsun. Bölgede büyük emek sarf edenlere güç ve kuvvet versin. Afetten etkilenen vatandaşlarımıza da sabırlar ihsan etsin. Allah'a emanet olun.